İslam tarihinde kabul ettikleri üç tane alim var. Birincisi İbn Teymiye, onun öncesinde Ahmed İbni Hanbel'i de sayarlar. Ondan sonra gelir Elbani geliyor. Ondan sonra da İbn Baz geliyor. Bu İbn Baz doksan dokuzda vefat etti. Yani vatandaş bunların ne olduğunu anlasın diye örnekleyeceğim bir şey. Bizatihi şahit oldum. İbn Baz bin dokuz yüz seksen dört yılında biz Medine'ye bir grup arkadaş oradaydık. İslam Üniversitesi'nin rektörüydü bu. Bir tane İslam Üniversitesi var. Bütün dünyadan da öğrenci alıyor. Öğrencilerin çoğunluğu İslam coğrafyasından. Yani Suudlu öğrenci az olur orada. Çin'den var, Türkmenistan'dan var, Bosna Hersek'ten var, Fas'tan var, Amerika'dan var, Kanada'dan var. En önemli üniversitesi. Onun rektörü bu İbn Baz. Aynı zamanda Mescid-i Nebevi'nin Cuma hatibi, Cuma namazlarını o kıldırıyor. Ya çok büyük bir alim olarak kabul ediliyor. Biz gittik, bize randevu verdi. Randevu saatinde gittik, odasını aldı, bizi hakikaten izzet ikramda bulundu. Çayıdır, kahvesidir vesairedir. Bir baktım iki gözü kör. Anadan doğma kör. Ama çok güzel bir hafız. Hafıza güçlü. Ondan sonra e, internette onun Kur'an okumaları falan da var. Hakikaten Allah çok güzel de bir ses vermiş. Konuştuk o yanı bu yanı, şunu söyledi bize. Yani İslam'ı aslına döndürmek. Tarih içerisinde kirlenmiş modern yorumlarla falan İslam olmaz. Kur'an ne diyor? Efendime söyleyeyim, hadis ne diyor? Sahabe nasıl algılamış bu? Ve bize bir kitabını hediye etti. Giden arkadaş hepimize imzaladı, bir kitabını hediye etti. Kitabın adı şu, böyle bir el kitapçığı. Akli ve hissi delillerle dünyanın düz olduğunu ispat. Bak bu adam anadan doğma kör.
His, hissi delillerle ama.
Ne yapacak bu şimdi? Akli ve hissi delillerle dünyanın düz olduğunu ispat.
Yani gülmekten kendimi <laughs> ağlamadım, kusura bakmayın.
Ha, bu adamı, bu seksen dörtte oluyor. altmış dokuzda Ay'a gidilmiş.
Dünyanın bütün fotoğrafları, videoları çekilmiş ya kardeşim, görüyorsun boşlukta bir küre dönüyor ya, dönüyor. Dönüyor. Yani bu hal orada hayır diyor, delillerin ne? Kitap ben okudum tamamen. Delillerin ne? E diyor ki dünya yuvarlak olsa dönse, işte ağaç oradayken bu sefer bu tarafa gelecek döndüğü zaman. Efendim falan ülke oradayken buraya, dağlar işte devrilir bilmem, su dökülür bilmem ne olur. Delilleri de bunlar. Nereden çıkarıyorsun sen bunu?
Bir de hissi olan tarafı var herhalde.
Ha, hisleri de öyle şeydir.
Hissi herhalde Allah'tan mesaj mı alıyor haşa? Yani bunlar böyle bir tarafları var ya bunların. Yani bunlar bunlar ulvi adamlar, kutsal adamlar, sıradan insanlar değiller.
Ya nereden alacak? Ha, yani nerede? Ve bu adam, ve bu adam yüz binlerce insanın ruh ve kafasına hakim.
Bir yerden bilgi alıyorlar. Böyle bir adam.
Ha. Şimdi siz buna bakın, İslam dünyası hala şunu görmedi. Kardeşim, Allah'ın ayetleri, Müslümanlar zannediyorlar ki Kur'an'ı açıyorsun, falan sureden ayeti okuyorsun, Allah'ın ayeti bu zannediyor sadece. Ve bizim İslam literatürümüzde ayet deyince Kur'an ayeti şeye geliyor. Kardeşim bakın, suyun yüz derecede kaynaması Allah'ın ayetidir ya. Ya bütün kainata koyduğu kurallar hepsi Cenab-ı Hakk'ın ayetleridir.
Kainatın tamamı Allah'ın ayetidir.
Onun kuralları, tabiat kanunları dediğiniz şeyler Kur'an ayetleri gibi Allah'ın fiili ayetleridir, koymuştur. Hiçbir şekilde bütün insanlık dolaşsa suyu doksan dokuz derecede kaynatamaz. Biz o ayetleri sadece, heh, bir, evet biz sadece onları algılıyoruz, anlamaya çalışıyoruz, onları görüyoruz ve su yüzüne çıkarıyoruz.
Bunlar Allah'ın koyduğu yasalardır. Değişmez yasalar.